Evet arkadaşlar, parka gideriz. Annemle kavga ediyoruz. Kızım neden kaçtın okuldan? Anne ben okuldan kaçmadım, tamam mı? Yalan söyleme. Anne bu benim hayatım. İstediğim yerden kaçarım, istediğim zaman da kaçmam. Sana sormuyorum. Ben gidiyorum odama. Makyaj yapıyorum. Hay Allah'ım yarabbim, odana çıktı bile. Aa, telefonum çalıyor. Nerede şu telefonum ya, şurada. Alo efendim. Müsait misin? Evet müsaitim öğretmen hanım. Senin kızın bugün okuldan kaçmış. Ee, okula gelmedi. Maalesef devamsızlığı var. Bir haftadır okula gelmiyor maalesef. Üzgünüm ama artık okul hayatını başka bir okula ayırın. Ne? Nasıl olur bu ya? Ben bir günlüğüne diyor bana. Bir günlüğüne kaçmıyor işte. İki ders sonra kaçıyor, daha sonra gel- gelmiyor. Bize bir de not bırakıyor. Ne yazıyor ki? Hemen anlatayım. Öğretmen bey sizi sevmiyorum, öyle şeyler yazıyor. Maalesef artık yeter. Bu okula artık aramayın ve bu okula artık yazılamaz. Allah kahretsin. Tamam ben onu kapatayım, bununla konuşacağım. Allah'ım ya Rabbim. Bir de bana yalan söylüyormuş. Bir günlüğüne kaçıyor diyor. Arkadaşlar gerçek hayatta kaçmıyorum. Şakasına diyorum ha. Çaktırmayın. Kızım. Kızım. Sen burada ne yapıyorsun? Makyaj yapıyorum anne. Öğretmenim beni aradı, daha okula gidemiyorsun. Neden? Okuldan on kere kaçıyorsun. yirmi kere kaçıyorsun. Yemin ediyorum ben seninle ilgilenmekten bıktım. Baban gelsin seni halletsin, yemin ediyorum ya. Daha okula gitmek yok. Neden? Kızım sen nedenin farkında mısın? Okuldan atıldın. Okuldan yeni bir okula yazılacağım bu hafta. Eğer okul bulamazsak seni baban sanayiye verecek. Unuttun mu bunu söylerse okuldan atılırsam valla sanayiye vereceğim. Hemen okul buluyorsun kendin. Al şu telefonumu. Aldım anne. Sen kendine göre bir okul bul ama bak. Erkekler okuluna gitme sakın. Kızlar okuluna varsa yanına git. Tamam anne. Aşağı iniyorum ben.
Allah'ım yarabbim ya, bir saattir Müge Anlı'yı izletmediler ya. Şöyle oturayım. Ay makyajımızı düzelttim. Of anne ya, hemen telefonunu verdi, okulu araştır diyor. Anne, efendim kızım. Anne yemek hazırla da yemek yiyek bak. Hayır, kendine okul hazırla. Bak baban da birazdan işten, işten döner, sana mahveder. Tamam anne. Koltuk getirseydin. Tamam, koltuğunu koyuyorum. Koltuk koyduktan sonra koltuğumu koyduğum için sağ ol anne. Araştırayım ama ama bu nasıl olur? Bütün okullar tatil olmuş. Bizim okul hala açık. Erkekler okul açık. Bütün okullar tatil. Anneme ben şimdi ne diyeceğim? Anne, efendim kızım. Anne sana bir şey söylemem gerekiyor. Efendim kızım söyle. Yanıma geç otur. Tamam anne. Anne, bugün okullar tatil. Tek erkekler bir de bizim okul açık. Ayda. Şimdi ne yapacağız? Bilmiyorum anne. Kızım bak. Bulmamız gerekiyor. Acil baban yoksa seni sanayiye verir. Ben seni sana sanayiye vermesini istemiyorum. Anne okuyacak adam mı olacağım, kız mı olacağım? Hiçbir şey anlamıyorum ya. Ben odama çıkıyorum, oyun oynayacağım. Telefonumu ver bana ver. Al. Hı. Kitap oku biraz. Araştırma yap abi. Tamam anne. Neyse yemek hazırlayayım. O da kitap okuyordu inşallah. Okuyorum anne. Kaç sayfa okuyorsun? on sayfa. Ya bir git şimdi. yirmi sayfa okuyorsun günlük. Şöyle. Tencereler nerede ya? Ay arkadaşlar bunun için özür dilerim. Oh, hemen şöyle hazırlayayım da. Tamam, son olarak milkshake'leri de kontrol. Tamam. Yemekler de hazır. Oh, şunları da bunu nerede? Kızım. Kızım hadi artık gel. Kalk. Yemek hazır. Yemek hazır mı anne? Evet hazırladım. Milkshake de koydum. Hadi sofraya gel. Kurabiye koysana. Kurabiye de var hadi. Çabuk ol aşağı gel. Tamam anne. Şunu hemen yemeği götüreyim de. Şöyle yemeklerimizi koyalım. <clears throat> Arkadaşlar sesimin için özür dilerim. Gerçekten bazen sesim gidiyor.
Evet oldu. Kızım hadi. Kızım hadi gel. Tamam anne, geliyorum şimdi. Ben sofraya oturuyorum, gel. Bekliyorum hadi. Tamam anne, otur sen. Hmm, şuradan da hemen bir tane milkshake. Milkshake de güzel ha. Ha ben kahvemi alamadım. Kahvemi alayım şu an. Kızım ben yemeğimi bitiriyorum, hadi kalk artık. Kızım hadi aşağıya gel de yemeğini ye artık. İyi, toplayacağım, babam da hala gelmedi. Tamam anne. Hı? Şu kitabı da artık yerine koyayım. Anne. Hı. Yemek nerede? Yemeği ben hepsini yedim. Aferin anne, ben de o zaman kurabiye yiyeyim. Tamam, ben kurabiye aldım. Çekin ol. Üstünü çıkar hadi, baban geldi şimdi. Tamam, okul buramızı görürse vallahi gebertir bizi, tamam. Odamda yiyeyim ben. Artık yatmam gerekiyor. Babam çünkü beni bu saatte uy- uyumadığımı görür. Ay ay çok güzel. Oturup biraz izleyeyim bari. Oturur. Çok güzel. Ay babam ne zaman gelir? Zaten sabah da oluyor. Kalkayım da hadi. Kalkayım hadi, üzerimi değiştireyim artık. Uyumam artık. Üzerimi değiştirdiğime göre artık, artık yatabilirim. Aa, ışığımı kapatmayı unuttum. Anne, efendim. Işığımı kapatabilir miyim? Kapat kızım. Sen geliyor ya, ben uyumam gerek. Biraz yok yok yok. Babası işten döner. İşten döner. Oh, ben de yoruldum ya. Kapı açıp gelebilirsin. Ne yapıyorsun? İyiyim. Sen? Kapı yine mi bozuldu? Yo. Hı. Ne yapacaksın? Direkt yatacağım mı yine? Duş alıp yatacağım. Aşağıda da duş var. Ben hemen yatıyorum zaten. Tamam. Uf, çok yoruldum. Aa, niye yatamadım ben? Yattım. Tamam, uyudu ya. Gideyim de kızı uyandırayım, okula geç kalacak yine.
Kızım kalk. Geç kaldın okula. Tamam anne, kalkıyorum. Baban hala uyuyor. Tamam anne. Of of, yine bir okul sabahı ama okula gidemeyeceğim. Çünkü bugün babamın okulum olduğunu sanıyorum ama okulum yok aslında. Ne yapacağım ben? Hocam bana bir şans daha verir mi acaba, sormam gerekiyor. Arkadaşlar evimde biri var. Bir dakika, ben onu şimdi. Anladım işte. Ne oldu bana? Ama kasamı patlattı da paramı da alamadı. Neyse. Videoyu tekrar devam edelim. Okul üstümü giyindim. Ama telefonumu bulamadım. Neyse bir şey olmaz. Biraz televizyon izleyeyim bari annem. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Part üçünü atmak istiyorum. Part üçünü atayım mı arkadaşlar? Atmak, atayım mı atmayayım mı arkadaşlar? Atmamı istiyorsanız eğer like atın, abone atın. Seviyorum. Bay bay. Bu arada bana Roblox isminizi verin. Size buraya kaydedeyim. Bay bay.